Antik Mısır sanatının gözden kaçırılan şok edici detayları var. Bu eserlerin çoğu sadece dekor değil, sihirli işaretler ve koruma büyüleri içeriyor. Firavun heykellerinin ellerindeki semboller onların ölümden sonraki güçlerini temsil ediyor. Yani her heykel aslında bir tür ruhsal enerji taşıyıcısıydı. Daha da ilginci, bazı duvar resimlerinde insan vücudu gerçek dışı açılarla çizildi. Bu bilinçli yapıldı çünkü Mısırlılar bedenin her bölümünün en güçlü olduğu açıyla gösterilmesi gerektiğine inanıyordu. Bu yüzden gözler önden, yüz yandan, göğüs önden, ayaklar yandan çizildi. Evet, hepsi bir kutsal geometri kuralıydı. Ayrıca kazılarda bulunan bazı heykellerin içinde gizli bölmeler keşfedildi. Buralarda küçük muskalar ve ritüel objeler saklanıyordu. Yani Mısır sanatı sadece sanat değil, büyü, ölüm ve öte dünya ritüellerinin bir parçasıydı. Gördüğün her sembol binlerce yıl öncesinden bir mesaj taşıyor olabilir.